Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün karşınıza bir prototip yapımla çıkıyorum. Son zamanlarda çok viral olmuştu. Göğüs kamerası sayesinde farklı bir gameplay bizlere aktaracağını söylüyordu yapım. Kimisi inanıyordu, kimisi inanmıyordu. Bakalım bugün Deppart isimli yapımın prototip bölümüyle karşınızdayım. First person horror game olarak adlandırıyorlar bu yapımı. Ayrıca da Shooter Elements varmış içerisinde. Bakalım neler olacak. Yorumları bu arada gerçekten korkunç olduğu yönünde. Açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Zaten ücretsiz bu prototipi siz de isterseniz deneyebilirsiniz. Şimdi hemen videoya geçelim. Evet, zaten prototip böyle bir ekran karşılıyor. Ayarlar kısmında çok fazla bir şey yok. Kalitede sadece düşük ve yüksek var. Ses ve sensitivity'yi koymuşlar. Başka da bir şey yok zaten. Bakalım. Buralar karanlık. Ateş et. Bu arada düşmanlar tek mermide öldürebiliyor galiba bizi. Öyle bir şeyler yazıyordu. Aha, silah. Peki nasıl alıyoruz? Heh, sen bana ver bunu. Ah. Anladım abi. Ben bunu size nasıl tarif edebilirim? Normalde mouse'u çevirdiğimizde hani böyle silah sabit oluyor. Mouse döndükçe karakter de dönüyor bir yandan. Bunda önce silah dönüyor. Karakter sonra dönüyor. Yani şöyle ufak bir mouse hareketiyle karakteri döndürmeden silahı döndürebiliyoruz.
Bakalım, biraz garip. Gel gel. İyiydi. Eğilebiliyor muyum? Yok. Bunlara dokunacağız yani illa. Ya mermi mi atacağım illa? Yok. Ayak sesi geldi galiba oradan ama. Bu arada bu oyun gerçekten tam sürümü çıktığında buna alışmak gerekebilir ya. Şurada biri var. Hadi bakalım. Çok karanlık. O neydi? Oğlum Ha, şey koymuşlar. Tamam. Ha? Tamam. Bu daha iyi.
Yoksa daha iyi değil mi anlamadım da. Burada yapacağımız bir şey yok. <laughs> Tamam, bu iyiydi. Gerçekten iyiydi yani. Gel bakayım sen. Aa, kastı. Bir dakika, ölmeyeyim. Heh. İnsanların dediği kadar varmış. Burası çok kötüydü. Şimdi yani o taraftan diyor ama oradan muhtemelen gidiş yok. Ha, var. Bir dakika, ben oraya girmem. Ben oraya girersem o kapı kapanırsa arada kalırım. Anahtarı buldum. Sen nesin? Şimdi normalde bu kadar korkulmaz. Bunu bir belirtmek istiyorum. Ama sahneyi ben de zaten dönüp izleyeceğim. Flash kesildi değil mi? Yani silahımın flash'ı kesildi. Kaç mermi attım bilmiyorum. Şarjörü boşalttık. Bir de çığlık atıyor manyak.
<clears throat> Şeyde tedirgin etti. Bana bir kere vursaydı ölecektim. Öyle belirtmişler. Tek vuruşluk canın var diye. Heh, buraya geldik. Aa şey yok mu? Bir dakika. Ha, var da ben alışmadığım için herhalde. Yani biz yine de aim açalım sıkarsak. Abi git benim karşımdan da sen. Şimdi <clears throat> burayı da açtık. Gel. Orayı çevirdik. Tamam, ben nereyi çevirdiğimizi anladım şu an. Bu ne? Şeytanın kalbi mi burası? Ya kayıtta nasıl çıkıyor şu hareket bilmiyorum ama hani böyle çok hızlı oynamaya çalışırsam beni de şey yapıyor biraz. Biz bu işin sonunda niye ölecekmişiz gibi hissettim ben. Evet, ekran kararıp açılıyormuş.
İyiyiz, güzeliz. Kafa, her şey kafa. Bu oyunda da aynı. Çekelim bakayım. Siz nesiniz acaba? Sizi bir canlı net görebilsem. Bu arada galiba geldiklerinde hani direkt ışık açılıp kapanması oluyor sadece. Öyle hissettim şu an. Ne yapıyorsun lan? Dans mı ediyorsun sen karşımda? Aa! Mermi yiyor musun acaba ya? <laughs> 10. Tamam, eğleniyorduk ya. <laughs> Evet, bu kadarmış arkadaşlar. Ya ben beğendim bu arada. Farklı bir kamera açısıyla güzel olmuş. Biraz alışmak lazım sadece o silah şeyine. Hani çok hareket ediyor. Eğim tuttuğunuzda hani o nişangahı tam böyle oturtamayabiliyorsunuz. Ama bence fena kıvırmadık yani. Bakalım tam sürümü ne zaman çıkar bilmiyorum. Dediğim gibi açıklama kısmına bu prototipin linkini bırakacağım. Bedava zaten, indirip hani deneyebilirsiniz siz de. Ben çok beğendim. Güzel olmuş. Bakalım inşallah daha da iyi olur tam sürümü çıktığında diyelim. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.